Evet arkadaşlar, merhaba. Çoktandır görüşmüyorduk. Bugün sizlere Kadıköy'den görüntüler sunacağım arkadaşlar. Buradan geçiyordum. Size Kadıköy sokaklarında bir tur attıracağım arkadaşlar. Sizle beraber Kadıköy'ü gezelim arkadaşlar. Hadi hep beraber gezelim arkadaşlar. Herkese iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, gezmeye devam ediyoruz. Sahile geldim. Taşların üstünde oturayım dedim. Burası dere ağzı arkadaşlar. Dere ağzı biliyorsunuz eskiden burası bayağı kötüydü. Şimdi çok güzel olmuş. Taşların üstüne oturdum. Hemen geldi kucağıma. Yattı. Yumuşak buldu herhalde. Hemen geldi kucağıma yattı arkadaşlar. Keyfi yerinde. Bana bakıyor. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Yaramaz kedi. Güneşin tadını çıkıyor. Manzarayı izliyordu. Ben gelince hemen direkt koştu kucağıma. İlk defa görüyorum. Bakalım kendini görünce ne yapacak? Bu sensin bak. Görüyor musun kendini? Bakmıyor. Hala koynuma yanaşıyor. Montumun altına sığınıyor. Kendine yatacak yer arıyor. Keyfi yerinde. Neyse, onun için bir 5-10 dakika daha oturacağım. Artık ondan sonra devam edeceğim arkadaşlar. Saygılar.
Evet arkadaşlar, Kadıköy'ü görüyorsunuz. Kadıköy çok güzel bir yer. Bizim lise dönemimizde her gün geldiğimiz yerler arkadaşlar. Kadıköy bir sevdadır. Kadıköy hiçbir yer tutmaz arkadaşlar. Kadıköy'ü çok seviyorum. Her sokağını gezmeye doyamıyorum. Gezmeyle bitecek bir yer de değil. Gelip sıkılmayacağınız, eğleneceğiniz bir yer arkadaşlar. Gençlik döneminde buralarda çok gezdik. Yine genciz ama geziyoruz. <clears throat> Herkesi Kadıköy'e bekleriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün de Kadıköy sokaklarını gezdik. Gösterebildiğim kadar sokakları gösterebildim arkadaşlar. İşte iskele olsun, sahiller olsun, moda burnu olsun, <clears throat> moda iskelesi olsun. Boğaz'ın girişi biliyorsunuz arkadaşlar burası. Burası Kadıköy balonun ilerisi. Gezebildiğim kadar gezebildim arkadaşlar. Zamanım biraz kısıtlı olduğu için bu kadar gezebildim. Kadıköy gerçekten çok güzel arkadaşlar. Herkesin buraya gelip gezmesini isterim. Burası bildiğiniz bir yarımada gibi bir şey. Yani hani <clears throat> tabii <clears throat> bizim lise dönemlerimizden daha da böyle bir değişmiş. Ama nedense o dönemler sanki daha bir güzeldi. Tabii her zaman eskiler daha iyidir. Arkadaşlar kanalımı izlediğiniz için, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoların devamı için lütfen beni izlemeye devam edin. Herkese saygı ve sevgilerimi sunarım. Hoşça kalın.